Faruk Koca, bin dokuz yüz otuz sekiz Ahlat, Abdurrahman Hakkıoğlu. Kuleli Askeri Lisesi, bin dokuz yüz elli altı. İstanbul Diş Tabipliği Fakültesi, bin dokuz yüz altmış bir. Tekaüt, bin dokuz yüz seksen üç. İhlas Polikliniği, T G R T, İhlas Holding, Türkiye Hastanesi. Enver Ören'in kız kardeşiyle evli. Bir erkek, iki kız.
Hocamız bizi Üsküdar Zeynep Kamil'deki evimizde ziyarete geldiklerinde Abdülfettah Efendi'nin kabrine doğru baktılar. Efendim, burada Abdülfettah Efendi'nin ruhaniyetinden istifade edersiniz. Onlar kabirlerinde cennet nimetleriyle hemhal olurlar. Dünyanın hiç farkında olmazlar. Ama üç İhlas bir Fatiha okunup da ruhlarına hediye edildi mi, bu hediye nereden geldi, kimden geldi diye teveccüh ederler, siz de istifade edersiniz, buyurdular. Bir seferinde de Enver abiye, efendim, Allahü Teala her şeyi bir sebeple yaratmaktadır. Büyüklerden istifadenin sebebi de onları anmaktır, buyurdular. Yarbay idim. Gazetede çalışan Nurettin Çakın bana gelerek, ertesi gün Burhan Felek Spor Salonu'nun açılacağını söyleyerek benim gelip kurdele kesmem istedi. Ben subay olduğumu ileri sürerek itizar verdiysem de, daha iyi ya, gelmen lazım, dedi. Enver abiye arz edip gittim. Ertesi gün spor sayfasında buna dair benim de resmimin bulunduğu bir haber neşredildi. Arkadaşlardan epey reaksiyon aldım. Enver abi beni gördüklerinde hocamızın gazeteye baktıklarını ve benim resmimi görünce "Faruk gazetemize hoş geldi" buyurduklarını söyledi. Tekaüde ayrıldıktan sonra bir müddet Fatih'teki İhlas Polikliniğinde çalışırken hocamız bir kağıt yazıp gönderdiler. Bu kağıtta doktor arkadaşlardan mühim ricamdır. Hastalarına fazla ilaç yazmasınlar, sadece birkaç kalem mühim ilaçları yazsınlar. Nebati ilaçlar üzerinde çalışsınlar ve onları tatbik etsinler, yazıyordu.
Sermet abinin babasının defninde arkadaşlar bulundu. Devre iskatını hocamız yaptı. Sermet abi de, efendim, babam arkadaşlara sıcak değil idi, başka yere bağlıydı, buna rağmen şu haline şaştım deyince hocamız, ya kardeşim, Müslümanlar gariptirler, tutunacak bir dal ararlar buyurdular. Hocamız anlattı. Kayınvalidem Süeda Hanım'ın hastalığında bakıcı aramak üzere Zeytinburnu'na gitmiştim. Adres sormak için bir bakkala girdim. Baktım ki duvarda içkiler dolu, bir kadıncağız tezgahta oturuyor. Meyhaneci teyze, bu adres neresi diye sorunca kadın, ah oğlum koydu bunları, beni meyhaneci etti ama ona söyleyeceğim, sattırmayacağım diye figan etmeye başladı. Bizim hanım daha küçükken hocamız iki buçuk lira vermişler. Al kızım beş lira demişler. O da ama bu iki buçuk lira deyince mümeyyiz olduğuna kanaat getirmişler ve şu bakkaldan francalı al ama paranın üstünü alma, o içki satıyor demişler. O da gidip almış, adam paranın üstünü verince de almamış. Adam niye almadın diye sorunca almam çünkü sen içki satıyorsun demiş. Adamın yüzü kireç gibi olmuş.
Bir ara gözyaşı Şafiilerde abdesti bozuyor diye bir şey işitmiştik. Ender abi hocamıza, efendim biz Şafiiyiz, gözyaşı abdesti bozmaz biliyoruz dedi. Tasih edeceğim buyurdular. Hocamız, tefsir okumak zararlıdır ama bizim arkadaşlarımız okuyabilirler. Çünkü onların elinde ölçü vardır buyurdular. Hocamız anlattılar. Bir gün Fatih Camii avlusunda Efendi Hazretlerinin Rabıta-i Şerife Risalesini gördüm. Bir tane satın aldım. Dergaha getirip Efendi Hazretlerine gösterdim. Efendi Hazretleri memnun oldular. Başka var mıydı diye sordular. Ben de evet efendim, üç tane daha vardı deyince, keşke onları da alsaydınız, bende hiç kalmadı buyurdular. Bunun üzerine üşenmedim, tekrar koşarak sahaflara gittim. O zaman Edirne Kapı'da muntazam yol yoktu. Hem tehlikeliydi hem de alacakaranlıktı. Başka kitaplarla alakadar olur gibi yaptım. Yoksa kitapçı alıcı olduğumu anlar da yüksek fiyat isterdi. Neyse, diğerlerini de alıp hemen tekrar dergaha döndüm ve Efendi Hazretlerine arz ettim. İsmailileri anlatırken, başları Ağahan'dır. Rita bilmem ne diye artist var ya, o da bunun karısıdır buyurdular. Bir gün Hane-i Saadetlerinde yemekteydik. Seyyid Taha amca da vardı. Hocamıza, efendim tabağınızı verin de ben sıyırayım dedi. Hocamız, estağfirullah diyerek içtinap ettiler. Taha amca, ama Efendi Hazretleri tabağını sıyırmak üzere bana verirdi deyince, hocamız, estağfirullah, siz Efendi Hazretlerinin yanında çok kıymetliydiniz dediler. Bunun üzerine Taha amca, ya, ya çocukları da böyle sen şöylesin, sen akıllısın diye okşarlar diye latife yaptı. Hane-i Saadetlerinde Seyyid Taha amcanın olduğu bir zamandı. Hocamız, ben Allahu Teala'nın hep cemal sıfatını düşünüyorum. Celal sıfatı aklıma bile gelmiyor. Onun için hep cennet nimetlerini düşünüyorum. Cehennem azabı aklına bile gelmiyor deyince Taha amca, efendim bizim orada bir kıtlık olmuş, bir de bey kızı varmış, pencereden bakıyormuş. Bir de bakmış ki bir sürü insan bekleşiyor. Babasına sormuş. Babası da demiş ki, kızım senin dünyadan haberin yok. Kıtlık oldu. Bu insancıklar buğday bulamıyorlar. Biz onlara buğday dağıtıyoruz. Kız diyor ki, buğday bulamıyorlarsa pirinç yesinler. Sizin haliniz de buna benziyor dedi. Hocamız anlattılar. Ankara'dan bir göz doktoru Efendi Hazretlerini ziyarete gelmiş. Efendi Hazretleri ona gözün yapısı ve bundaki kudret-i ilahiyenin tecellilerini bir anlatmış, adam şaşmış kalmış. Biz de tereciye tere satacaktık demiş. Taha amcaya Eshab-ı Kiram kitabına yazmak üzere Seyitlere ait şecereleri anlatıyorlardı. Taha amca, Seyyid Taha Hazretlerinin oğlu Ubeydullah'ın Medine-i Münevvere'de değil, Mekke-i Mükerreme'de vefat ettiğini söylediler. Bunun üzerine hocamız, Kamusul Alam'da Medine diyordu. Ben sizin sözünüzü buna tercih edeceğim. Efendi de Kamus müellifi için çok uğraşmış buyurmuşlardı, dediler.
Hocamız anlattılar. Ankara'da bir sivil liseye derse gidiyordum. Sınıfta Şükrü Şaraşoğlu'nun oğlu da vardı. Herkes ona müzaheret ettiği için çok çalışkanlar arasındaydı. Benim dersimden beş numara aldı. Sınıfta numarayı okudum. İtiraz etti. Ben de kağıdını gösterip izah ettim. O da ee demez mi? Celallendim. Babasının Efendi Hazretlerinin nefyindeki rolünü de hatırlayarak, dünyanın her yerinde ders veren kimseye edep ve hürmetle davranılır. Siz nasıl böyle hareket edebilirsiniz? Diyerek çocuğu bozdum. Bir şey yapamadı tabii. Hocamız bir evraka tarih atıyordu. İlk iki rakamı yazmadılar ve Avrupalıların tarihlerini bozalım buyurdular. Hocamızdan işittim. Efendi Hazretleri bizim söylediğimiz değil, karşıdakinin ne anladığı mühimdir buyururlardı. Hocamız, Silsile-i Aliye büyükleri arada bir bulundukları şehirlerin dışına çıkarlar, köylerden gelen garip kimseleri alırlar, onların hükümetteki işlerini hallederlerdi. Tabii valiler, memurlar onları tanıdıkları için hemen o garibin işini hallederlerdi. Kendileri de Müslümanların işleriyle alakadar olurlardı. Mesela Emirgan'da bir imamın tayiniyle meşgul olmuşlardı.
Hocamız buyurdular ki, ahirette herkes pişman olacak. En çok da arkadaşlar pişman olacak. Cehenneme atılmak üzere olan bir kimse, ah ne olur bu bende güzel ameller yapsaydım da cennete gitseydim diye pişmanlık duyacak. Allahü Teala onu cennete götürün buyuracak. Cennette kendisine köşk verilecek. Daha büyük bir köşk gördüğünde, ah ne olurdu bu köşk benim olsaydı diyecek. O köşkü sana versem, tamam mı denecek, tamam diyecek, verilecek. Daha güzelini görünce yine pişmanlık duyacak. İstanbul Gümüşsuyu Askeri Hastanesi'ne tayin edildiğimde Kamil Yener abi benim gıyabımda Üsküdar'daki Sabır Apartmanı'ndan bana ev tutmuştu. Mustafa Necati Özfatura, Lütfi Köksal abi de vardı. Evden hastane görülüyordu. Ama arada boğaz vardı. Bir gün hocamız bana, siz karşıda mı oturuyorsunuz efendim diye sordular. Evet efendim dedim. Evi İstanbul'un bir tarafında, işi diğer tarafında olmak sıhhat verir. Mikki Efendi karşıda müftiydi. Evi Vefa'daydı. Oradan gider gelirdi buyurdular. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Sultanbeyli'ye kıra gitmiştik. Bugünkü caminin yerinde kavaklık vardı. Orada oturduk. Arabanın paspaslarını çıkartıp yere serdim. Hanımlar Şaban Erdoğan abilerdeydi. Bir an bir sessizlik oldu. Ne oluyor demeye kalmadan bir baktım ki hocamızın arabası yanaştı. Enver abi indi. Şoför Mustafa Usta'ydı. Hocamız da indi. Hanımları Şaban abiye bıraktılar. Hocamız Enver abi ve ben yürümeye başladık. O zamanlar burası çok güzeldi. Çayır, çimen, dereler, temiz hava vardı. Bir arsanın önünde Almanya plakalı bir araba gördüler. Yanında da bir genç arsayı tetkik ediyor, belki satın alacaktı. Yanına yaklaştılar. Ona bir kitap verdiler. Genç kitabı açtı, ben bu kitabın yazarını tanıyorum dedi. Hocamız, bendenizim efendim deyince gencin dili tutuldu, ne yapacağını bilemez oldu.
Yürümeye devam ettiler. Mehmet Esen abinin babası Ahmet amca vardı. Yaz kış orada kalırdı. Çok güzel bir bahçe yapmıştı. Ziraattan iyi anlardı. Enginar yetiştirirdi. Ustaydı, atölyesi vardı. Elinden her iş gelirdi. Hocamızı görünce koşarak geldi. Buyur etti. Bahçeyi gezdirdi. Bilgiççe izahlar yaparken hocamız latife veya ilave kabilinden bir bilgi verdiler. Ahmet amca bunu duyunca hocamızın vukufuna hayret etti. Sustu. Bahçeye postlar serildi. Ahmet amca yemek hazırlamaya girişti. Hocamız, efendim zahmet etmeyin. Hayrut taami ma hadar. Bizim arabada yiyecek bir şeyler var dediler. Bizim arabada da vardı. Getirttik. Hep beraber yedik, namazları kıldık. Sonra ayrıldık. Bize, biz Yakacık üzerinden geldik, siz önden gidin, biz yolu bulamayız, peşinizden geliriz dediler. Kısıklı'ya kadar geldik. Büyük bir kuyruk teşekkül etmişti. Polis her arabayı durduruyordu. Anarşi zamanıydı. Eyvah, şimdi hocamıza eziyet olacak diye içimden geçirdim. Ne olduysa oldu, polis ne onları ne de bizi görmedi. İkimiz de geçtik. Sonradan köprü girişinde durdular. Ben de durdum. Arabaya gittim. Efendim, bizi teşrif etseniz dedim. Yok efendim, yolcu yolunda gerek, yorulduk dediler ve yola devam ettiler. Bir ara arkadaşlar arasında bir din düşmanı ıhlamur içtiği için ıhlamur içilmemesi, bir de suyu bardakların yarısına kadar koyup içtiği için bardakların mutlaka tam doldurulması hususları yayılmıştı. Enver abi, Allah Allah, biz sabahları hocamızla ıhlamur içiyoruz buyurdular. Sonra hocamız buyurdular ki, Efendi Hazretleri böyle bir şey buyurmadılar. Böyle yapmak, kötüleri adam yerine koymak, ona adeta kıymet vermek olur. Onlar kim ki bu hususta muhalefet etmek mevzu bahis olsun, buyurdular. Hocamız Habil amca için vefat etti. İlmini de beraber götürdü. İlminin kimseye bir faydası olmadı, buyurdular. Hocamız bir defasında Müslümanların İslamiyet'e münafi olmayan buluşları kullanması lazımdır. Mesela termosifon gibi buyurdular. Hocamız Taşdelen suyunu severlerdi. Bidonlara koydurup götürürdüm. Sonra su kaynağı kapatıldı. Büyük damacanalarla satılmaya başlandı. Götürdüm, kalsın buyurdular. Klorlu suyu içmezlerdi. Hocamız evlerinde bir arkadaşı şeker tutmuşlar. O da yeşil olanını almış. Yeşil Murat'tır kardeşim buyurmuşlar. Selimiyeli Fahrettin abi bir rüya görmüş. Hocamız şeker tutuyormuş. Onların önünde iri bir tane varmış. Onu almak istemiş ama çekinmiş. Bir vesileyle hocamıza gittiğinde rüyadaki gibi şeker tutmuşlar. Fahrettin abi bakmış, rüyadaki gibi önlerinde büyük bir tane var. Hocamız şekerliği çevirerek bunu alın kardeşim diye işaret buyurmuşlar.
Bir gün Fatih'teki evin kapısı çalınmış. Enver abi açmış. Sakallı ve bereli bir adam. Fatih'in esnafına benzer güler yüzlü bir kimseymiş. Enver abiye demiş ki, kırklardan birisi bugün vefat etti. Efendi Hazretlerine söyleyin de yerine birini seçsin. Enver abi de peki deyip hocamızı arz etmişler. Ben mi tayin edecekmişim buyurmuşlar. Aldırmamışlar. Hocamız anlattı, polisler dergahı basıp arama yaptılar. Nehcül En'am adında Kürtçe bir akaid kitabı vardı. Dolabın ortasında aynalı kısmın arkasında kaldığı için onu bulamadılar. Ayna sandılar. Bulsalar neler olurdu kim bilir. Efendi Hazretleri bunun kapağına Boşnakça Akaid Risalesidir yazıp Ziya Bey'e verdiler.
Hocamız buyurdular ki, efendim bakınız, hadis-i şerifte sema yolculuğunun duası bile bildirilmiş. Biz Hindistan seyahatine çıkarken, Bismillahillezî lâ yedurruh duasını okuduk. Hocamız anlattı. Mamak'ta maske fabrikasındayken bir albay geldi. Bir hafta sonra Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'ın teftişe geleceğini bildirdi ve her yerin tertibe sokulmasını söyledi. Oradaki vazifeli birisi, burası devamlı iş üreten bir imalathanedir, buranın tertibi çok zordur dediyse de ben anlamam dedi. Bunun üzerine, albayım bir hafta sonra burayı istediğiniz gibi bulacaksınız dedim. Burada ekseriya ecza deposu olanlar veya eczacı kalfalığı yapanlar çalışmaktaydı. Bazıları da gayrimüslimlerdendi. Hepsine birer hafta izin vaat ettik. Bir gün izin bile bunlar için çok mühimdi. Çünkü dışarıda işyerleri vardı. İzni işitince öyle çalıştılar ki, gazhane pırıl pırıl oldu. Çakmak geldi, çok beğendi. Hatta ben gazdan anlarım, maskeden anlarım diye hava attı. Hocamız, namazlarda gözlük takılmasını hoş görmezlerdi. Bir gün dünürleri Elmas Bey'e, sizin devamlı gözlük takmanız zaruri mi diye sordular. Enver abinin gemisinde Aydın Yanan isminde bir astsubay verdi. Önceleri içkici biriymiş. Sonradan tevbe etmiş ve hizmetlere katılmıştı. Ancak emekli olduktan sonra Üsküdar'da sekiz ortakla otomobil galerisi açtı ve ortakları partici olduğu için bizden bir miktar uzaklaştı. Bir gün hocamıza gitmiştim, sene bin dokuz yüz seksen bir civarıydı. Hocamız bana, efendim bir başçavuş Aydın Yanan vardı, onunla görüşüyor musunuz diye sordular. Görüşmüyordum ama ara sıra görüyor, selamlaşıyorduk. Arz ettim. Niye soruyorum biliyor musunuz? Efendi Hazretleri, arada bir böyle eski ahbapları sorardı buyurdular. Ertesi gün arabalı vapurda o zatı gördüm. Dün hocamız sizi sordular dedim. Adam güldü. Dün felanca bana geldi ve hocamızı kötüledi. Ben de bana kimse o zatın aleyhinde konuşamaz dedim ve kovdum dedi. Abdülfettah Akri Hazretlerinin kabrinin yanındaki arazi, vaktiyle Arif Hikmet Bey Vakfı'na ait imiş, tek parti zamanında hercümerc edilmiş.
Üzerine evler yapılmıştı. Kabrin merdivenleri ve kapısı bile satılmıştı. İçeri girip ziyaret etmek mümkün olmuyordu. Bunlardan birinin oğlu bilahare Demokrat Parti'den mebus olmuştu. Kabrin yanında bunun evi vardı. Kabre girmek için bunun bahçesi önünden geçmek icap ediyordu. Benekli bir de köpeği vardı. Yaklaşana kadar sessiz duruyor, sonra saldırıyordu. Hatta Muktefi abiyi ısırmıştı. Bir gün bana da saldırdı. Ben de taş attım. Adan çıktı. Ne taş atıyorsun diye beni azarladı. Ben de saldırdı dedim. Sen niye yaklaştın dedi. Kabri ziyaret edecektim dedim. Kızdı. Dışarıdan et dedi. Birkaç gün sonra hocamız bizi teşrif etmişti. Hadiseyi arz ettim. Bunda da hayır var. Öyle olmasaydı burayı yok ederlerdi. Muhafazasına vesile oluyor buyurdular. Az bir zaman sonra stadyum yapılmaya başlandı. Kabristan'ın sebilinde içki satılır endişesiyle, hocamız Salı Pazarı civarında bulunan Anıtlar Kurulu'na kadar gidip izin aldılar. Sebilin anahtarını temin ettiler, kabri tamir ettirdiler. Mustafa Necati Özfatura, Lütfi Köksal ve ben, Şeyhülislam Arif Hikmet Bey ve Abdülfettah Efendi Kabirlerini Muhafaza Derneği'ni tesis ettik. Kabri temizlettik, kabirleri tamir ettik. bin dokuz yüz seksen ihtilaliyle dernek münfesih oldu. Hala siyah uzun anahtarı bende durur.
bin dokuz yüz seksen iki senesi ilkbahar mevsiminde bir pazar günüydü. Muayenehanede İlmihal'in fihristinin tasihini yapıyorduk. Evden aradılar. Enver abi geldi gel dediler. Hemen arkadaşlar siz oturun dedim ve çıktım. Evin önüne geldim. Bir de baktım ki hocamızın arabası, içinde de hocamız. Abdülhakim abi ayakta bekliyor. Ben gelince hemen üzerinde değiştir, İlyas Ketenci Bey'e gidiyoruz dedi. Yukarı çıktım, hanım anneler yukarıdaydı. Bizim evin altında bir dükkan vardı. Küçük kaselerde güzel yoğurt yapardı. Hanım anneler sever ve alırlar, biz de zaman zaman evlerine gönderirdik. Hanım anne o yoğurtlardan İlyas Bey'e de bir tepsi götürmemizi istemiş. Bir tepsi aldım. Arabaya geldim. Hocamız buyurun dediler. Tepsi elimdeydi. Efendim, siz o tepsiyi elinizde tutuyorsunuz, üzerinize bir şey dökülür, dizlerinize bir mendil serseniz dediler. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Mendilimi alana kadar onlar kendilerininkini çıkartıp dizime serdiler. Kadıköy sahilinden Mühürdan'a çıktık. Hocamız, efendim biz burada Efendi Hazretleri ile denize girerdik dediler. Arabayı Abdülhakim abi İlyas Bey'in evinin otoparkına önü dışarı girecek şekilde park etti. Hocamız inince, Abdülhakim ne iyi şoför, park edişinden belli buyurdular. Yukarı çıktık. İlyas Bey'in evinde Çarkçıbaşı Nuri amca, Übeydullah abi, İlyas Bey'in Darüşşafaka'dan arkadaşları, Mehmetçik ve tanımadığımız birkaç kişi vardı. İlyas Bey hocamıza, Buyurun, bir şeyler anlatın da dinleyelim deyince, efendim bizi her zaman dinliyorlar, siz bir şeyler anlatın dediler. O sırada sonradan gelen bir adam sazı eline aldı. Kendinden bahsetmeye başladı. Kitap falan yazmış. Sonra dinden bahsetmeye başlayıp da tökezlemeye yüz tutunca hocamız müdahale ettiler ve o şöyle olmasın veya böyle olmasın mı buyurdular. Adam tereciye tere sattığını anladı. İstanbul defterdarıymış. Zat-ı alilerinizle teşerrüf edebilir miyiz dediler. Hocamız isimlerini söyleyince, o ben sizinle teşerrüf ettiğime çok memnun oldum. Sizin ilmi haliniz çok kıymetli. Ben meğer saat firmasıyla görüşürüm. Bana, siz Müslümanlar günde beş vakit namaz kılıyorsunuz ama din kitaplarınızda vakit ve saatle alakalı hiç bilgi yok diyordu. Vaktaki sizin ilmi halinizi gördüm, götürdüm, al işte dedim, beni bu mahcubiyetten kurtardınız dedi. Sonra da, efendim din kitaplarının baskısı, kağıdı, cildi, şirazesi çok iyi olmalı, bu cihetten tenkit gelmemeli gibi laflar edince, hocamız, efendim bizim kitapların baskısıyla arkadaşlar meşgul oluyor buyurdular. Hocamız beni takdim ederken de, Kuleli'den talebem, Enver Bey'in damadı, diş tabibi Yarbay Faruk Bey dedi. Çarkçıbaşı Nuri amca dişlerinden problemi olduğunu söyleyince, hocamız beni göstererek emrinizdedir dediler. Ben onu ve hanımını sakız ağacındaki evinden alıp muayenehanemde çok tedavi ettim. Akşam üzeri kalktık, eve geldik, hocamız çıkmadılar. Ben, efendim mendilinizi buyurun deyince, size yadigar olsun buyurdular. Ben çıktım, hanım anne indi. Hanım bana, seni İstanbul Örfi İdare Kumandanı İsmail Hakkı Akansel aradı. Ben de evde yok dedim. Sonra yaveri arayıp numara verdi dedi. Hanım anne çok telaşlanmış. Hatta eve gittikten sonra da neyin nesi diye aramış. Ben aradım. Paşanın hanımı dişinden rahatsızlanmış. Bel fıtığından yatıyormuş. Bana ihtiyaç olduğunu söylediler. Hay hay dedim. Bir siyah Renault araba geldi. Yaver de şoför de sivildi. Ama ben resmiydim. Maslak tarafındaki lojmana gittik. Paşa bizi karşıladı. Hanımı yatıyordu. Daha önce paşa bana getirmişti. Öndeki dişine, daha önce Gülhane'de bir doçente tedavi ettirdiğini böbürlenerek anlattı. Ben ise arkadaki dişlerden birini tedavi etmiştim. Gümüşsuyu'ndaki diğer doktorlar da bana getirmelerini haset etmişler, sonra da arkasından kadırı istihfaf etmişlerdi. Ben inşallah benim yaptığım diş değildir derken, o doçentin yaptığı dişin ağrıdığını gördüm. Neyse ki lazım gelen alet ve edevatı yanıma almıştım. İltihabı akıtarak kadıncağızı rahatlattım. Ellerimi yıkadım. Paşa havlu tuttu. O da o gün Kenan Evren gelmiş de televizyonda nasıl çıkacağını merak ettiği için televizyonu takip ediyordu. Çok memnun oldular. Sonra sormaları üzerine bu hadiseyi hocamıza naklettim. Böyle insanlarla görüşmek zararlıdır. O adam Taksim Camii'nin yapılmasına mani olmuş buyurdular.
Erenköy'e kayınbiraderi Muzaffer Ören'in evini teşrif etmişlerdi. Evin önünde büyük bir arsa ve bunun üzerinde de üç büyük çam ağacı vardı. Hocamız, "Yav kardeşim, çam ağacı ciğerleri temizler" buyurdular. Derken o arsaya ev inşa edilmeye başlandı. Muzaffer Ören çamlar kesilecek diye çok telaşlandı. Sonra ne olduysa oldu, iki bloku birleştirdiler ve çamlar da kurtuldu. Hocamızın teveccüh ettikleri zahir oldu. bin dokuz yüz doksan senesinde Fatih'teki evlerindeydik. Bize nerede çalışıyorsunuz diye sordular. Benim cevap vermeme mahal kalmadan Enver abi, "Benim yanımda efendim" dedi. Onlar, Enver Bey'in yanında olmak bir mazhariyettir buyurdular.
bin dokuz yüz doksan beş senesinde hanımını Sarıyer'e götürmüştüm. Enver abi evde yoktu. Abdest tazeleyip çıkacaktım. Hanım anne hocamıza bizim hanımın geldiğini haber verince onlar Faruk Bey de var mı özledim demişler. Hanım pencereden bakmış. Arabası burada efendim demiş. Çağırdılar. Yukarı çıktım. Hatır sordular. Nerede çalıştığımı sordular. Ben de hocamızın kısaltmalardan hoşlanmadıklarını bildiğim için T G R T'deyim demedim, televizyondayım efendim dedim. Üç kelimeyle cevap verdiler. Enver Bey herkesle görüşür buyurdular. Bu çok muciz ifadeden ben, Enver Bey işi ve hizmetleri gereği her türlü insanla görüşür. Siz insanları buna bakarak değerlendirmeyin neticesini çıkarttım. Sonra bana, efendim, müntahabatı verir misiniz dediler. Kitapların arasında aradım buldum. Efendim, o İmam-ı Rabbani Hazretlerinin müntahabat bir. Siz Mehmet Masum Hazretlerinin müntahabatını verin, sarı kitap efendim dediler. Bulup verdim. sekseninci mektubu açın dediler. Açtım, okuyun buyurdular. Okumaya başladım. Hiç takılmadan okuyordum. Epey sonra, maşallah güzel okuyorsunuz dediler. Takılmaya başladım. Sonra tekrar düzelttim. Buyurdular ki, İhlas İslamiyet demektir. Çünkü İslamiyet'e hizmet için kurulmuştur. Ama İslamiyet hiçbir şirkette, müessesede isim olarak kullanılamaz. Osmanlı'nın hiçbir müessesesinde İslamiyet denilmemiştir. Ama her zaman İslamiyet hakimdi. Şimdi İran İslam Cumhuriyeti diyorlar, Libya İslam Cemahariyesi diyorlar. Yalan efendim buyurdular. Buyurdular ki, din nasihattır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bu sözün manası din nasihatle kaimdir demektir. Askeri tıbbiyede Cahit Nasrilioğlu adında Diyarbakırlı bir arkadaş vardı. Fıkhi meselelerle karşılaştığında bazen bana sorardı. O zamanlar Şafii ilmi hali piyasada yoktu. Bir gün bana Hanefi mezhebine geçmek istediğini söyledi. Ben de hocamıza arz ettim. Mezhep yalnız abdest ve namazdan ibaret hükümler değil, bütün hayata tesir eder. O bilmeden bütün ahkamı anne ve babasından görerek öğrenmiştir. Mezhep değiştirmesi zor olur buyurdular. Bu arkadaş sonradan bir coğrafya öğretmeniyle evlendi. Milliyetçi bir kimseydi. Çalıştığı yerde bazı muhalif görüşte hastalara reçete yazmamasından dolayı sıkıntıyla karşılaşmıştı. Hanımı da Kabataş Lisesi'nde muhalif görüşlü talebelere kırık not veriyormuş. Bir gün Enver abiye gelerek hocamızla görüşmek ve sıkıntılarını arz etmek istediğini söylüyor.
Enver abi de bizzat görüşmesini bildiriyor ve Hüseyin Şener abiyi vazifelendiriyor. Hocamız bu arkadaşı kabul ediyorlar. Herkese iyilik yapılır. Size bir mesuliyet gelmeyecek ise reçete yazılıp kemik gibi önlerine atılır. Benim bir hocam vardı. Hocamın da talebeye kırık not veren bir talebesi vardı. Hocam bu talebesinden bahsederek talebeye kırık not veriyor. Bol not ver diyorum, beni dinlemiyor. Dinlese çok rahat edecek. Sen talebeye bol not ver buyurdu. Ben de talebeye bol not verirdim. Çok rahat ettim. Hem de hizmet olur buyuruyor. Bu arkadaş çıkışta, Hoca efendi hem bana hem de hanıma cevap verdi diyor. Bu hadiseden sonra ikisi de çalıştıkları yerde en sevilen insanlar haline geliyorlar. Üsküdar'da otururken şiddetli bir gribe yakalanmıştım. Hocamız Osman abiyi göndermiş ve bir mümin hasta bir mümini ziyaret etse iyileşmesine vesile olur buyurmuşlar. Gelip bana anlattı. Hocamız Murat Münzevi Hazretlerini bir bayram günü ziyaret ediyorlar. O zamanlar türbe kapalı ve harabe haldeydi. İki kabirden hangisinin de Murat Münzevi Hazretlerine ait olduğu belli değildi. Suphi Birpınar ve İsmet Anaç abi de habersiz olarak gelmişler. Hocamızı görünce geri çekilmişler. Hocamız da bu edeplerine mükafat olarak yanlarına çağırmışlar. Pencere tarafındaki mezir yerini göstererek, Murat Münzevit Hazretleri şu kabir efendim. Herkes bu zatları ölü, kendilerini diri zanneder. Hayır, bu zatlar diri, onlar ölüdür buyurmuşlar. Kapı tarafındaki sanduka zevcesinindir. Bir subay arkadaş, efendim ben memleketteyken ve üniformayla namaz kılarken daha dikkatli kılıyorum. Yalnızken o kadar dikkatli kılamıyorum. Riya olur mu diye sorunca, iyi yapıyorsunuz çünkü siz orada ve üniformalıyken müşarun bil benamsınız buyurmuşlar. Bir subay arkadaşın bir ihtifalde konuşma yapma mecburiyeti hasıl olmuş. Hocamıza ne diyeyim diye sormuş. Efendim, tarihte böyle birisi ne gelmiştir ne gelecektir. Onun yaptıklarını Avrupalılar bile şaştılar. Onun zamanında demir yolları, karayolları, fabrikalar yapıldı. O, milletine istediklerini yaptırmayı iyi bilirdi dersiniz, buyurmuşlar. O da böyle söylemiş, çok alkış almış. İsmail Yağcı abi senenin altı ayı sefer mesafesinde tatbikata gider, hafta sonları İstanbul'a gelirmiş. Hocamıza seferi olup olmadığını sormuş. Seferisiniz. Burada kumandanın vaziyeti esastır. Emrindekiler ona tabidirler buyurmuşlar. Sonra ayağından çıkan suyun abdesti bozup bozmadığını sormuş. Bozmayacağını söylemişler. Bunun üzerine, efendim bazı meseleleri kitaplarda bulamıyoruz, size de sorma imkanımız olmuyor. O zaman ne yapalım deyince kıyas edersiniz. Yani fıkıh kitaplarındaki benzer bir fetvaya bakarak çözersiniz buyurmuşlar.